Yine bir video sorumuz olacak, izleyelim.
Hocam merhaba, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Ee, şöyle bir sorum olacaktı da, e, ben Hatay'dayım, depremzedeyiz. Bazıları hak etmediği halde yardım alıyorlar, hak edenler alamıyor. Bunun suçlusu, vebali kime aittir hocam? Teşekkür ederim.
Şöyle yapalım. Biz teşekkür ediyoruz. Bir kez daha geçmiş olsun. Deprem bölgesine selam ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bu sorunun cevabını iki dakika sonra duyalım. Sadece iki dakikalık bir aramız var. Evet, yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Muhterem hocamız Necmettin Nursaçan'la İftar Saati devam ediyor. E, reklamlardan önce bir soru soruldu. Not aldık, hemen hatırlayalım. Neydi? Depremzedeyiz. E, buraya gelen bazı yardımları ihtiyacı olmayan insanlar da alıyorlar. Bu günah değil mi, kul hakkına girmez mi diye sordu.
Millet olarak Muhsin Bey bir imtihan yaşıyoruz. Yani milletimiz cansiperane, efendim dişinden tırnağından artırarak depremzedelere yardıma seferber oldular. Bunlar ne kadar takdire şayan. Rabbim depremzedelere de yardım etsin, depremzedelere yardım edenlere de yardım etsin diye dua ediyoruz. Ama depremzedelerin bulunduğu yerde, deprem bölgesinde ama herhangi bir zarar yok. E bu kişinin alması doğru değil. Bu kul hakkı ihlalidir bu. Kul hakkı ihlal. Yani bizim dinimiz ve yusirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendi ihtiyacına rağmen diğer kardeşinin ihtiyacını kendisine tercih eden. Kur'an bunu övüyor. Tutup da yani öteki ihtiyaçlı olan kişiye gönderilenin ben alıyorum. Niye? Ben de o bölgedeyim diye alıyorum. E, bunun hesabını Allah'a vereceğiz ya.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
İyi akşamlar. Çankırı Korgun Maruf Köyü'nden sizi izliyoruz. Hocamıza soru sormak isteriz. Dayı yeğenine Ramazan fitresi verebilir mi? Kızımız üniversitede okuyor, gurbette, ihtiyacı var diye sormuş Hacer Hanım.
Ne kadar güzel. Verebilir tabii.
Dayı verebilir, yeğenine verebilir dedi hocamız.
Tabii, tabii, tabii.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, Instagram'dan bir soru var. Birol Bey soruyor. Ee, E Y T'lilerin bir sorusu aslında bu. Normalde her sene zekatımı veriyorum. Lakin yeni çıkan yasa ile emekli oluyorum. E Y T'liyim. İş çıkış parası alacağım. Bu paraya zekat düşer mi? Bir. İki. Bu paraya zekat düşerse bu paranın zekatını bu yıl mı vermeliyiz yoksa seneye mi vermeliyiz?
E, seneye vermeli. Yani üzerinden bir yıl geçmeli.
Evet. E, kıdem tazminatını kastediyor.
Doğru, doğru.
E, üzerinden bir yıl geçmeli dedi hocamız. E, tabii ki nisap miktarının üzerindeyse. Evet. Teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Yine bir video sorumuz var. İzleyelim.
Hocam selamünaleyküm.
Aleyk.
Ee, benim yakında sınavlarım var. Ee, ailem oruç tutma diyor ama ben tutmak istiyorum. Bunun e, herhangi bir günahı olur mu?
Kızımız
Sınavlarım var diyor hmm. hocam. Ailem oruç e, tutma diyor. Tutmasam günaha girer miyim diye soruyor.
Allah oruç tut diyor, anam babam tutma diyor. Kimin dediğine uyacağım? Allah'ın dediğine uyacağım.
Sınavım var diyor hocam.
Ya sınavı olsun yani kitaplarımızda yolcudur kişi, tamam o tutmayabilir diyor. Hastadır tutmayabilir, hamiledir tutmayabilir, emziklidir tutmayabilir. Ama sınava giren de tutmayabilir diye kitaplarımızda böyle bir şey <laughs> yok.
Güzel.
Yani gelin kızımız, aferin kızımız güzel düşünüyor. Men yettekillâhe yec'al lehu mahreca. Kim takva sahibi olursa Allah ona kapılar açar, ummadığı yerden rızıklandırır. E, o vaziyette oruçlu halinde belki zihni daha çok çalışır, daha çok başarısına sebep olabilir. O yüzden sen o, kızım sınava giriyorsun, oruç tutma, doğru bir söz değildir.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.